1833'te şöyle bir olay vuku buluyor. Tırnova'da iki tane cadı peydah oluyor. Bu cadıları kimse görmüyor fakat bunlar insanlara, kasaba halkına musallat oluyorlar. İnsanlara saldırıyorlar, mallarını yağmalıyorlar fakat bunları kimse görmüyor. Bu mesele devlet erkanına kadar gidiyor. En sonunda bir köyde, bir kasabada Cadıcı Nikola denilen bir adam getirtiliyor Tırnova'ya. Bu adamın elinde resimli bir tahta varmış. Bu adam ne zaman tahtadaki resmi çevirse onun gösterdiği mezarlıktaki mezarlar cadıların orada ruhi hapis olduğunu inanılıyormuş. Ve gerçekten de kasaba halkıyla beraber büyük bir kalabalık Tırnova'daki mezarlığa gidiyorlar. Cadıcı Nikola denilen şahıs resimli tahtasını çıkartıyor ve resmi sallıyor. Yeniçeri Ocağı'nın kanlı zorbalarından olan Tetikoğlu Ali Alemdar ve Abdi Alemdar denilen iki şahsın mezarını gösteriyor bu resimli gösterge. Ve gidip açıyorlar mezarları ki şöyle bir şeyle karşılaşıyorlar. Ceset yarım misil büyümüş, kılları ve tırnakları uzamış ve buna bütün kasaba halkı şahitlik ediyor. Bu cesetleri yok etmek için en iyi yolun yakmaktan geçtiğini düşünerek bu iki cesedi yakıyorlar. Dönemin devlet gazetesi Takvim-i Vekai'nin 68. nüshasında böyle bir yazı geçiyor.